Efendim U S A Başkanı Trump Dünya Sağlık Örgütü'nü hedef gösterirken Sayın Merkel Dünya Sağlık Örgütü'ne destek verilmesi gerektiğini söyledi. Liderler arasında farklı düşünceler olabiliyor. E, koronavirüs tehdidi sürüyor. Dünya genelinde iki buçuk milyondan fazla insana bulaşan virüs yüz yetmiş yedi bin can aldı. altı yüz seksen bir bin kişi ise hastalığı yenmeyi başardı. Pandemide günün en öne çıkan gelişmeleri sizler için derledik. Buyurun seyredelim birlikte.
Beschlussfassung sieht vor, dass die Notbetreuung in den Ländern um weitere Berufs- und Bedarfsgruppen ausgeweitet werden kann.
Koronavirüs salgını ile birlikte günlük yaşamın bir parçası haline gelen dezenfektanlar fazla ya da yanlış kullanıldığında yarardan fazla zarar verebiliyor. Uzmanlar dezenfektan kullanımlarına bağlı olarak meydana gelen kazaların sayılarında son zamanlarda artış olduğunu bildirdi. Virüsleri etkisiz hale getirmek için kullanılan dezenfektanların yüksek oranda alkol içermelerinden dolayı yanma ve zehirlenmelere yol açabileceğini belirten uzmanlar, sonucunda zehirlenmelere neden olabileceği uyarısında bulundular. Uzmanlar dezenfektanların özgün kaplarından başka şişelere boşaltılması halinde bu şişelerin üzerine mutlaka içeriğinin de yazılmasını tavsiye ediyor. Ayrıca su şişelerine konulan dezenfektanların buzdolabında saklanmaması ve çocukların erişemeyeceği yerlerde bulundurulması da tavsiyeler arasında. Koronavirüs salgınının hızını kesmek amacıyla uygulanan sokağa çıkma kısıtlamaları ev içi şiddet olaylarında artışa yol açtı. Almanya'da ev içi şiddete maruz kalan kadınlara yönelik faaliyet gösteren danışma ve yönlendirme hattına çok sayıda başvurunun yapıldığı belirtildi. Aile Bakanı Franziska Giffey'in sözcüsü, geçtiğimiz hafta telefon hattına gelen ihbarlarda iki hafta öncesine göre yüzde on yedi buçuk artış olduğunu söyledi. Sağlık Bakanı Giffey de hafta başında korona kriziyle bağlantılı olarak telefon hattına yönelik ilginin arttığını belirtmiş, ailelerin özellikle sınırlı bir alanda stres altında yaşamalarının ev içi şiddeti tırmandırdığını kaydetmişti. Çin'de ortaya çıktıktan sonra dünyanın neredeyse bütün ülkelerine yayılan yeni tür koronavirüsün neden olduğu kovid on dokuz hastalığı hız kesmiyor. Pandemiyle ilgili verileri derleyen A B D merkezi Johns Hopkins Üniversitesi, salgın nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının bu sabah itibarıyla A B D'de kırk beş bin altmış üç, İtalya'da yirmi dört bin altı yüz kırk sekiz, İspanya'da yirmi bir bin iki yüz seksen iki, Fransa'da yirmi bin yedi yüz doksan altı, İngiltere'de on yedi bin üç yüz otuz yedi ve Almanya'da beş bin seksen altıya çıktığını açıkladı. Johns Hopkins Üniversitesi, Türkiye'de salgından dolayı şimdiye dek iki bin iki yüz elli dokuz kişinin yaşamını yitirdiğini belirtti. Üniversite, dünya genelinde koronavirüse bağlı ölüm sayısını ise yüz yetmiş yedi bin dört yüz kırk beş olarak açıkladı.
Thema Hygieneplan in den Kindertagesstätten, aber auch zum Thema, wie kann